Uykunun gizemi. Beynimizde neler oluyor? Her gece bilincimizi kapatıp saatlerce hareketsiz kaldığımız bir evreye giriyoruz. Uyku. Peki ama neden? Yani uyumadan da yaşayabilsek fena mı olurdu? Bilim insanlarına göre bu sorunun cevabı insan beyninin sırlarında gizli. Öncelikle şunu belirtelim. Uyku sadece dinlenmek değildir. Tam aksine beyin uykuda inanılmaz derecede aktiftir. Hatta bazı bölgeleri uyanıkken olduğundan daha yoğun çalışır. Bunu gösteren en önemli bulgulardan biri R E M uykusu, yani hızlı göz hareketleri evresidir. Bu evrede beyin adeta bir rüya motoruna dönüşür. Beyindeki amigdala, yani duygusal merkez, R E M sırasında neredeyse tam kapasiteyle çalışır. Bu da rüyaların neden bu kadar duygusal, garip ve bazen unutulmaz olduğunu açıklar. Ama uyku sadece rüya görmekten ibaret değil. iki bin yedide yapılan ve Nature dergisinde yayımlanan bir çalışmaya göre uyku sırasında beyin gün içinde öğrenilen bilgileri adeta bir kütüphaneci gibi düzenliyor. Gereksiz verileri siliyor, önemli olanları ise uzun süreli belleğe kaydediyor. Üstelik bu temizlik sadece bilgiyle sınırlı değil. iki bin on üçte yayımlanan bir başka araştırmada uykunun beyindeki zararlı toksinleri temizlediği ortaya kondu. Beyin, uyku sırasında özel bir glimfatik sistem kullanarak adeta kendi çöpünü dışarı atıyor. Bu sistem, Alzheimer gibi hastalıkların riskini azaltmakta kritik bir rol oynayabilir. Peki uykusuzluk? Sadece birkaç saatlik eksik uyku bile karar verme yeteneğini, hafızayı ve hatta bağışıklık sistemini ciddi şekilde etkiliyor. Harvard Tıp Fakültesine göre kronik uykusuzluk, kalp hastalıkları ve diyabet riskini artırıyor. Yani uyku tembellik değil, hayatta kalmanın, öğrenmenin ve sağlıklı kalmanın temel taşı. Belki de en verimli anlarımız farkında olmadığımız bu sessiz saatlerde gerçekleşiyor. Sonuç olarak uyku, vücudun kapanma değil, tam tersine beynin en derin işleyiş evresidir. Gözlerinizi kapattığınızda aslında zihin yeni bir yolculuğa başlar.